Selam arkadaşlar, Kingdom Come Deliverance'e tekrardan hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi tekrardan deneyeceğim ama ilk önce buradan çıkmalıyız. Şimdi doğru mu geldik? Kapı var mıydı burada? Vallahi bilmiyorum ki. Hemen hemen her <laughs> yere baktık. Sessizce gidelim de. Oha. Doğru muyum, değil miyim? Şu ne? Arsa tapusu bu olabilir bak. Herkes yatıyor. Çal hemen. Vallahi bulduk. Şunu da çalabiliyoruz mu? Bilmiyorum. En iyisi gidelim. Ratay Rathaus'tan belgeleri çal. Kapıyı da kapatalım. Uyanmasınlar. Kapıyı kapat. Peşeke belgeleri götür. Kolaymış aslında arkadaşlar. Yalnız kaç saattir uğraşıyoruz burada. Karnımız da acıktı. Al işte. Hemen Peşek'in yanına gidelim. Hatta orada belki yemek satıyorsa karnımızı da doyurabiliriz. Biraz e, hırsızlık yeteneklerimizi geliştirmeye de çalışalım. Bu yerden yolculuk yapamıyorsun. Ben dışarı gidelim. Ayağını da kır. Hapishaneden çıktık diye bak aşağıda şey diyor. Negatif etki yapıyor bir şeyler ama bu yerden nasıl yapamıyorum ya? Dışarı çıktık. Peki ya şuradan? Heh, şimdi oldu bak. Şimdi Peşeğin yanına bir gidelim. Eşeğin yanına. Ha, bu hırsızlık görevleri de bayağı varmış arkadaşlar. Zaten bir tane değirmenci yok böyle hırsızlıktan uğraşan, bir sürü var. Onun için yani sıkıntı olabilir. Peşek dostum, ben geldim. Görevi tamamladım. Neredesin? Burada. Kızacak bak.
Schönen Tag.
Yo. Burada marangozları iş var mı?
Gibt es hier Arbeit?
Ich brauche keinen Zimmerer.
Marangoz hiç ihtiyacım yok. Tamamdır. Turnuvaya kimin kazanacağına dair bahs etmek istiyorum. Söyler misin? Parşömen senin için çaldım.
Ich habe die Urkunde für dich.
Haha, gute Arbeit. Hier hast du ein paar Groschen für deine Mühe.
Ne kadar verdin? Bakalım ne kadar vermiş. yüz yetmiş beş fazla bir şey değil. Ee, İtman. Çepçilik, kilit açma.
Es heißt, du kannst Schlösser knacken.
Burası önemli.
Selbstverständlich.
Ich möchte meine Te-
Zuerst musst du was auf dem Kasten haben.
Geliştirmeliyiz kendimizi daha.
Ich denke,
Henüz daha yapamıyoruz. E, iş arıyorum.
ich bin wieder mal auf Arbeitssuche.
Bakalım yeni bir görev daha verecek mi?
Dann bist du hier richtig. Aber wenn ich dir sag, was ich vorhab, überlegst du es dir vielleicht anders.
Verstehe. Soll ich den König befreien? Herrn Divischs bestes Pferd stehlen? Sag schon.
Weißt du was? Du liegst gar nicht so weit daneben. Herr Hanusch hat da so ein wunderbar mit Gold verziertes Buch. Nicht, dass er es lesen könnte. Es war ein Geschenk, aber viel kann er ja nicht damit anfangen. Ich hab da eine bessere Idee.
Sag nicht, du kannst lesen.
Ha! Als ob ich meine Zeit mit sowas verplempern würde. Aber ich hab einen Käufer. Und wie du dir sicher vorstellen kannst, wird ihn ein mit Gold verziertes Buch ordentlich was kosten.
Kitap çalmamızı istiyor Harnuş'tan. Bu kitap nerede bulabilirim? Kendime bu derbiyene soymayacağım.
Bestimmt zahlst du gut für das Buch. Aber wo bekomme ich es her?
Hab ich dich jemals enttäuscht? Keine Bange, Heinrich. Diesmal bekommst du noch mehr, wegen dem höheren Risiko. Den eigenen Lehnsherrn zu beklauen. Wenn sie dich erwischen. Wir kennen uns nicht, klar? Das Buch ist in den Gemächern von Herrn Hanusch. Es wird nicht leicht sein, dort reinzukommen, aber ich habe größtes Vertrauen in dich. Viel Glück!
Zor giriliyormuş ama deneyebiliriz tabii ki. Burada marangozluk iş var mı? İtman. Söyler misin? Tamam.
Möge Gott mit dir sein.
Neredemiş şu görev? Bakalım. Şurada. Hanuş'un şeyine girip şu altın kaplamalı kitabı çalmalıymışız. Vallahi bu biraz zor olabilir. Kapılar eğer zor açılıyorsa. Şu yukarıdaki ne? Ediştepan'ın takılarını çal. Bu da var. Onu şu an yapamıyoruz ama. O zaman Hanuş'u soymayı deneyelim. Zaten başka da D L C'lerden hariç başka görevler göremiyorum şu an. Yani haritada göremiyorum. Ama tabii ki var. Yapılacak daha çok şey var. O zaman hemen hızlı atımızla şuradan girelim. Hadi bakalım yola çıkalım. Hadi bakalım yola çıkalım. Evet. Takatımız kalmamış. Takat kalmamış. Uykumuz geliyor. Uykulu halden hırsızlık yapmaya gidiyoruz. O ama bayağı az kalmış ha. Açlık da var, şey de var. Uyku da var. Şöyle satıcı eşya pişir. Bu kim? Harold. Harold'la bir konuşalım ya.
Der Herr sei gepriesen.
Turnuvaya kayıt olmak istiyorum. Kalacak yer kurallar hakkında. Yo, bu, bu turnuva şeyi.
Möge Gott mit dir sein.
Evet. Hanuş'un yerine geldik mi?
Burada bir alt geçit var arkadaşlar. Bir alt geçit. <clears throat> Hmm. Kitabı nereden bulacağız? Biri geliyor. Bu baklanmış mı? O zaman hemen kapıyı açalım. Hadi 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 hadi, zaman yok. Ah be. Al işte. Açtık. Kapa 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 kapa. Resimli kitap. Bu mu acaba? Bilmiyorum ki. Aynen bulduk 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 bulduk. Kaç. Kaç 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 kaç. Fırla. Fırla. <laughs> Evet. Kitabı çaldık.
Hm, hör schon auf.
Karnımız aç, uykumuz var.
Obwohl, gegen den Happen hätte ich nichts einzuwenden.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Şu kitabı da götürelim. Verelim dostumuza. Ondan sonra bakalım daha görevi var mı bizim için? İçecek kalmamış. Kitabı Peşek'e götür. Getirdim. Zor da <laughs> yani yerini biliyorsan arkadaşlar kolay buluyorsun ama yani bilmeyince biraz daha zor oluyor. Uykumuz baya geldi arkadaşlar. Karnımız baya bir aç. Peşek. Ee, burada marangoz senin için kitap aldım.
Ich habe Herrn Hanuschs Buch.
Gut gemacht. Hier hast du deine wohlverdiente Belohnung.
Harika iş işte hak.
Der Käufer hat mir was vorgestreckt und sitzt bestimmt schon auf Nadeln.
Hakkıyla kazandığın ödülün peşinde ödemeyi.
Der wird sich freuen. Lebe wohl.
Ne kadar verdi? iki yüz elli. Daha çok bekliyordum ama adam adam yatağında kestirsek ne olur? Ha bu arada yeni bir iş var mı dostum? Peşek. Yatmadan bir soralım.
Söyler misin İtman? Burada marangozluk turnuva. Vallahi bitirdik hepsini. Yine yan kesecek denemek. İtman. Söyler misin? Kendinden bahseder misin? Diğer değirmenciler çalıntı malları sat. Çalıntı malları sat. Burada marangozluk işi var mı? Turnuva kazanmak için. Aynen. Bütün gö- bütün görevleri yaptık arkadaşlar.
Mach's gut.
Peşek'in yanında. O zaman gidip yatağında şu ilk önce yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra kestirelim. Şu yatakta yatınca bir şey demiyordu herhalde. Yani Teresa ile hiç konuşmadık ya. Vicdan azabı çekiyoruz galiba. Kestir abi, ne kadar kestiriyorsan. yüzde yüz kaçta oluyor? Tamam, yirmi bire kadar kestir. Saat yirmi bire kadar kestiriyoruz. Sonra karnımızı karnımız aç. Açlığımızı şey etmeliyiz. Evet, hırsızlık görevini yaptık. Kendimizi daha hırsızlıkta geliştirmeliyiz arkadaşlar. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Belki hırsızlık mallarını çalıp bu peşeke satabiliriz. Bakalım yemek bir şey var mı yanımızda? Mm-mm, yok. Hmm, ne yapalım o zaman? <clears throat> Bu neymiş? Hamam. Hamam. Tam buradaki görevleri tamamladık. Şuna görev veren. Burada bir görev daha varmış. Şurada bir görev veren daha var. Şurada bir tane daha var. Görev tüyocusu. Ee, Ratay. Pekala, biz şimdi ne yapacağız? Biz şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Sasau'a doğru yola çıkalım. Sasau'a doğru yola çıkalım. Orada mı devam etsek? Ya da yan görevlerime devam yapsak bilmiyorum ki. Yan görev mi, Sasau mu? Yan görev mi, Sasau mu? Allah, yan görev de bir sürü var aslında ama. Ama Ratay'da kalsak mı? Bak şurada bir tane yuva var. Yuvalar ne işe yarıyor bilmiyorum. Aslında gitsek yuvayı alsak, şuradaki görevleri mi bir de yapsak? Gel öyle yapalım. İlk önce karnımızı doyuralım. Ama dükkanlar falan kapatmıştır. Karanlık çöküyor yavaş yavaş. Hmm. Belki çorba <laughs> morba buluruz yolun üstünde ama bakmam lazım.
Güzel bir sessizlik var arkadaşlar. Çekirge sesleri. Vallahi karnımız da baya boş şu an. Meşale isteyecekler. Meşale. Aa. Meşale mi kalmadı? Vallahi kalmamış herhalde. Yok var var bir tane var. Ey gördüm. Meşale nerede diyecektim. Güne almış eline. Ee, acaba dükkanlar kapattı mı? Pazarlar büyük ihtimal kapatmıştır ama dükkanlar. Bize yemek bir şey lazım. Şart. Ha bu şeyin atı değil mi? Ratsiş'inmiş. Ratsiş burada ne yapıyor ya dost? Vallahi kilitli arkadaşlar. Bir tek şansımız var. O da eğer taverna kapatmamışsa o hancı bize etmet satar belki. Ne diyorsun?
Ja.
Nerede taverna? Şurası da. Kapatmış galiba. Belki dışarıda insanlar vardı ama bir bakmalıyım. Evet, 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 evet yetiş. Yetiştik.
Gott segne dich. Wie kann ich dir helfen?
Hih, yetiştik son dakikada Ratay konusu.
Gott sei mit dir.
Bize yemek bir şey lazım. Ver abi. Tavukların hepsini ver. Güzel şarap. Kayıt şeyi o da lazım. Ee, ekmek. on tane ver. Lapa. Ver abi. iki tane. Küflenecek büyük ihtimal ama alalım ya. Ne kadar? Tamam, anlaşmaya var. Yiyecek. Abi et ye. Et ye. Besin bayağı yükseldi. Bunu da ye. Bunu da ye. Valla tamamen yükselttik. Boşuna mı aldım ya? Bir sürü de yük yaptı. Abla bir saniye, sana bir şeyler satmalıyım. Dur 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 dur. İş konuşalım. Ee, sat. Bilinmeyen iksir, alkol, cilalı iksir. Al şunu bakayım. Çuha çiçeği özü. Al abla. Üç tanesini de al. Domuz öfkesi. Al. Ee, koruyucu. Bunu da al. Evet. Davası kalsın mı? Ozan iksiri kalsın. Panseri al abi. Panzehiri pardon. Zehir. Al abla. Ee, bir şey daha satmalıyım. Kaçak içki. Sat. Tamam. Sepeti denetle, sat gitsin. Evet, karnımızı doyurduk. Eşyaları sattık. Kuvvet dokuz diyor nedense. Şimdi şöyle bir bakayım. Bak şurada bir kuş yuvası daha var. Şurada bir tane var. Gidip o kuş yuvalarını bir indirmeye çalışalım. Eğer ağacın üstündeyse tabii.
Ş- şimdi kuş yuvası nerede acaba? Kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon ikiden bir çalıyor. Şurada. Belki elimden de yetişebilirim. Dur nerede de? Hiç ok mok ateş etmem lazım değil diyecektim de. O ne de? Ya belki de etmeliyiz. Dur. Yuvayı incele. Ha, inceleyebiliyorsun. Groschen çıktı. <laughs> Bir tane para çıkmış. Şimdi bu yuva hep burada kalıyor mu? Bir saniye. Göremiyorum. Biraz uzaklaşalım. Şimdi bir bakalım. Aynen yuva hep kalıyor. Galiba içine malzemeler tesadüfen kuşlar bir şeyler getiriyor. Biz de toplayabiliyoruz. Büyük ihtimalle öyle bir şey. O zaman ne yapıyoruz? Şu tavernalarda görev tüyosu diyor. Meyhane. Şurada bir görev veren var. O zaman şöyle görevleri ala ala aşağı doğru mu gitsek acaba? Ama şimdi geç saattir ki herkes yatıyordur büyük ihtimal ama gündüz vakti yapabiliriz. Onu da arkadaşlar bir dahaki bölümde mi yapsak? Burada da bir görev var. Bir dahaki görevde hemen başlarız. Bütün görevleri alırız bu şehirde. Eğer görev varsa tabii, bazıları görev olmuyor. Sadece bir şeyler anlatıyorlar. Aldıktan sonra yaparız. Şu neymiş? Ratay Değirmeni. Peki şu ne? Etkinlik sahibi. Büyük ihtimal turnuva şeyi. Evet, kısa bir bölüm oldu bu sefer. Adam tipine bak ya, uykusuz gibi. Aynı benim gibi. Ee, evet öyle yaparız olmazsa. Şu görevleri de, şunu da alırız hatta. Eğer görevse tabii ki. Ondan sonra şuranın şey görevlerini tamamlarız. Yani tamamen tamamlarız. Hatta burada bir D L C var. Bunu da tamamlarız ki burası Ratay bitmiş olsun. Sonra Neuhof var. Burada görev var mı acaba? Bakayım. Burada hiçbir şey yok gibi gözüküyor. Ama şurada yok, burada yok. İşte görev olan yerleri teker teker yaparız. Bak Rovna'da baya düşük. İtibar. Teker teker yaparız. İtibarımızı yükseltiriz. Sonra bilmiyorum arkadaşlar, düşünüyorum. İlk önce ana görevimi devam etsek yoksa e, yan görevlerimi devam etsek. Bir dahaki bölümde görürüz artık, bakalım. O zamana kadar düşünürüz artık. Evet, bu bölümün sonuna da geldik burada arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.